Wanesdex ekranlarında ve Roblox'un hapishaneden kaçış videosuna hoş geldiniz. Bunu daha önce oynamıştım. Yeni şeyler eklenmiş. Ara sahneler falan. Güzel olmuş. Gidiyoruz. Aç kapıyı. Level 1. Hızlı başladık. Ne tarafa? Bu tarafa. Ne oluyor lan? Bir dakika. Allah. Nereden? Ne oluyor lan? Oradaki adamı koymuşlar. Vay. Korku filminden alıntılar da yapılıyor. Vay. Güzel, sevdim. Yalnız böyle bir konuşma hangi dilde mevcut? Bilen var mı? Bana söylerse çok sevinirim gerçekten reis. Checkpoint'ı aldım. Ölmedim. Öldüm. Çünkü yanlış bir hareket yaptım. Ölmemem gereken yerde. Umarım müzik bu sefer benim sesimi bastırmıyordur. Geçmeyi başardım. Tamam. Checkpoint'ı al. Hızlı bir şekilde bu merdivenleri çıkalım. Yukarıda bir merdiven var önümüzde. Yukarı giden bir merdiven var. Çıkalım. Bu bizi nereye götürür? Level 2'ye götürür. Bakalım buradan ne gibi şeyler karşımıza çıkacak. Kırmızılar bizi öldürüyor. Onlara değmemek lazım derken değdik. Değmememiz gerekirdi. İlk defa burada bir hata yaptım. Tamamdır. Fırlatıyor bizi yukarı. Fırlat bakalım. Yes. Checkpoint'i aldım. Buradaki amacımız galiba bu arkadaşlar gittikten sonra, evet, gittikten sonra hareket etmek. Bu şekilde geçebiliyoruz. Hop, bir dakika, bir dakika. Tamamdır. Tekrar gelecekler. Ondan sonra ben buradan kaçabilirim. Ne yapıyorsun kardeş burada? Herhalde ısınıyorsun. Buraya geçmeden önce ısınma hareketleri yapıyorsun galiba. Vay. O da iyi. Zıplamadı yalnız. Zıplamadı. Ciddi mi zıplamadı? Neden zıplamadı? Şu önümdeki şeyi çekebilirsem. Tamam. Bunu yapacaktık, yapamadık. Niye bilmiyorum. Zıplamadı benim karakter. Keşke zıplasaydın. Aşağıda alevler var. Vay. Yanmak istemiyorum ya. Umarım aşağı kayıp düşmem.
Güzel. Işığa doğru gideceğim. Bu yol bizi doğru yere götürür galiba. Aynen. Level 3. Bu arada bu 42. levelde aşamada bitiyor. Bilginiz olsun. Zor değil. Bazı yerlerde ölüyoruz. Bu da karakterimizin biraz hantallığından. Zıplasa öyle olmaz. Aşağı indik. Ne oluyor? Vay, kameralardan bizi kontrol edecek.
Whatever.
Galiba. Kaçan var. Kaçanlar var galiba. O arkadaşın gittiği yerden gideceğiz biliyorum. Alarmı bastı ve bir kapıyı kilitledi şu anda. Gidip bu kapıyı açacağız. Galiba aynen. Sen orada işine bakı dur. Niye çıkmıyorsun ya? Bir dakika, çıkman gerekir. Niye çıkmıyorsun? Heh. Atla aşağı. Ben şunu bir alayım. Adam uyuyor yalnız. Arkadaşı uyuyormuş. Gidelim. Çık merdivenden. Arkadaş da bizimle geliyor. Açtığımız kapıdan gidiyoruz. Lazerleri biraz daha etkinleştirecekler. Biraz bekleyelim. Lazerleri etkinleştiriyor şu anda. Geldi lazer. Tamam. Lan kelle gitti. Benim şu kellemden ne istiyorsunuz? Ben anlamıyorum. Habire kellem gidiyor. Ölmemem gereken yerlerde ölmesem harika olacak. Geçtik, tamam. Buraya daha hızlı geçeriz. Burada sanırım takılmadan gideceğiz. Bu biraz daha kolay. Bunun amacı biliyoruz. Biliyoruz yanlış ama. Biliyorum buradaki amacı ama. Yanlış yoldan gittiğim için, yanlış yönleri tercih ettiğim için biraz sıkıntı çekiyoruz. Kelle gitti. Yine kelle gitti. Bir dakika, nasıl yapacaktık ya? Bunun bir taktiği var, tamam mı? Ama onu ben şu anda unuttum. Aman be. Buraya nasıl geçeceğiz? Yine aldılar kelleyi benden. Bir saniye, bunu nasıl geçebiliriz ya? Bu biraz zor. Kaç kaç kaç, geçtik. Bu dördüncü denemeydi galiba. İşte burası biraz sıkıntılı ya. Buraya nasıl geçeceğiz? Salla beni. Bir salla beni. Geçeyim birader. Kırıp mı geçeceksin? Başka türlü mü geçeceksin? Birader geç. Hadi. Hadi adamım geç. Yaracak mısın? Kıracak mısın? Ne yapacaksan yap be. Geçelim şuradan. Ya burada da takılmak da yani ne bileyim. Yani öldük. Burada da takılmazsın herhalde ya. Takıldık maalesef. Gösterdiğin yerden gidiyorum zaten, tamam.
Bunu yapacaktık yaptığım, yapamadık. Lazerler. En sevdiğim. Allah kellen gitti gene. Benim kellemden ne istiyorsunuz bu kadar? Tamam. Tamam. Şurası biraz daha alçak galiba. Tamam, geçtik. Bu kadar. Geç tuvalete. Şuraya tekrar ve önümdeki şeyi görmedim ya. Basacağım şeyi göremedim. Neyse, sorun yok. Hemen geçeriz. Aşağı bu klozetlerden, tamam. İskeletin üzerinden ama iskeletin üzerine maalesef tutunamadık. Bazı yerlerde birkaç kez ölmeden geçemiyoruz maalesef. Aldım checkpoint'i, gidiyorum. Burada da düşseydim ben hiçbir şey demezdim yalnız. Bunlardan geçtik. Sıradaki aç birader. Aç birader. Aynen öyle. Eyvallah. Sıradaki nedir? Ne yapacağız? Şu parmağını bir çek. Bu kaç dakikaya gelir acaba? Bir bilginiz var mı? Herhalde uzun sürecek gelmesi. O gidiyor. Beni de bekle. Ben de geliyorum. Bu hapishaneden kaçmak için son şansım. Seni de kaçıramam. Yakalanmak istemiyorum. Hadi gidiyoruz. Ben biraz geride durayım da her türlü öldüğüm için, bizim karakter her türlü öldüğü için ben bundan bahsediyordum ya. Ben bundan bahsediyorum bak. Olmadı bu. Yine benim gövde falan gitti. Kaçırdık. Maalesef kaçırdık. Bekliyoruz. Herhalde bunun gelmesi uzun sürecek. Gel hadi. Geldi, gidiyoruz. Bu sefer hata yapmayacağım, gidiyoruz. Gönder bize. Bekleyeceğim. Son ana kadar bekleyeceğim. O şeyin ta dibine girene kadar bekleyeceğim ya. Diğer türlü ölüyoruz. Yetişmiyor çünkü. Tamam, gidelim. Çık merdivenden. Bu bizi nereye götürüyor? Kaçıncı levele götürüyor? 4'e götürüyor. Güzel. Artık buraları biraz hızlı geçebilir miyiz? Nereye geldik? Sarılara dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam. Sorun yok.
Aman dikkat. Mavi lazerler var. Etkinleştirilmiş tuzaklar. Kaçamayalım diye ve anında öldük. Neyse, ikinci denemede geçeceğiz. Sorun yok. Bu şekilde geçeceğiz derken ikinci denemede de geçemedim. Neler oluyor? Şunu çekersen neyse ver, tamam ver. Bunları alamıyoruz zaten yani oyun parasıyla veriyormuşsun. Oyun parasıyla verdiğin şeyi ben ne yapacağım acaba? Ya son anda neden parçaları ayırırsın ki karakter yani bunu yapmamalısın. Ne güzel dikiş tutturmuş gidiyoruz. Hop bir dakika. Tamam. Kelle gitmedi. Helikopter mi? Kaçıyor muyuz? Vallahi mı? Abi ben kaçar o zaman. Kurtulduk mu? Ne oldu? Bu siren sesleri hayra alamet değil. Ne oldu? Oo, helikopter kaza yapmış. Yapma be. Helikopter düşmüş hatta. Helikopterin düşmesi iyi olmadı. Neden böyle oldu ki? Burası da bayağı yüksek lan. Düşünsene aşağı düşüyormuşuz şimdi. Ben onu da beklerim. Benim karakter biraz hantal olduğu için bazı yerlerde öldüğü için ölmemesi gereken yerlerde burada ölmezsin herhalde. Level 6. Ne yapacağız? Nereye gitmem gerekiyor? Merdivene gitmem gerekiyor. Dolaşacağız. Ufak bir tur atıyoruz. Sorun değil. Gereği var mıydı? Bunu da bilmiyorum ama pek sorgulamanın anlamı yok. Gidiyoruz. Sadece bir dakikamız alacak. Burada ölmeyiz herhalde artık. Ya da takılmayız. Merdiveni zıpla. Merdiveni zıpla dedim Allah'tan değil mi yani? Merdiveni de tutunamazsan ben sana ne diyebilirim ki? Olmuyor. Nereye geldik? Herhalde çıkışa geldik. Gidiyor muyuz? Bu sefer kaçabiliyor muyum? Ne oldu? Ellerini kaldır yerinde dur. Ellerini kaldırarak bize yaklaş diyorlar. Yapma be. Aynı sızlara tekrar yakalandık ve Alcatraz'a gidiyoruz. Haydi bakalım. Yine kurtulamadık. Döndük en başa. Neyi gösteriyorsun? Ben aşağı atlayacağım. Sen neyi gösteriyorsun? Burada bir levyemiz varmış. Al abi levyeyi. Tamam. Şöyle yapalım. Elimizde tutalım. Gidelim. Şurada bir şey görüyorum. İşaret görüyorum. Oraya gideceğiz galiba. İpucu koymuşlar. Buna gerek yoktu. Ben bulabilirdim. Bu soru işareti bizi yönlendiriyor. Açtı kapıyı. Bu nereye gidiyor ki?
Borulara indik. Borulardan da herhalde bu sefer kaçıyoruz değil mi? Her türlü aşağı düşüyordum bak. Aşağı kayıyordum. Olmuyor. Karakter olmuyor cidden. Hadi be. Dönsen bir tur döndün. Tamam geçtim. Sorun yok. Sıradaki gelsin. Vay bu ne? Bir saniye dur. Şimdi gidebilirsin. Bir saniye dur. Şimdi gidebiliriz. Altını kalmak istemiyorum. Aman aşağı düşme, daha checkpoint'i almadık. Tamam. Burayı tekte geçebilir miyim acaba? Ölmezsen geçeriz. Aynen güzel. Aşağıda bizi paramparçık edebilecek şeyler var. Aman kayıp düşme. Çok da diplerden gitmeyeyim. Burada ölürsün yani sen her türlü düşersin. O yüzden çok diplerden gitmeyeyim. Önümüzde merdiven var. Bu merdivenden bir çıkalım. Çık bakayım bir yukarı. Ne var? Yukarıda bizi kaçıncı seviyeye götürüyor? Belki de bu hapishaneden çıkışımız olur. Hadi bakalım. Aç kapıyı. Ben kaçar. Aldım checkpoint'i. Vay bu ne? Bu kolay ya. Bunda ölmezsin herhalde artık yani, değil mi? Ölmezsin aynen. Bu bekledim bu. Burada bir şey var. Basabiliyor muyuz? Ne yapıyoruz? Basamıyoruz. Niye basamıyoruz? Allah Allah. Checkpoint'i aldım mı ben? Aldım. Niye olmuyor? Bir saniye yani. Niye basamıyoruz? Basmamız gerekir. Ben bir öleyim. Ben bir öleyim bir. Basamadım çünkü. Basmam gerekirdi. Şimdi basabileceğiz mi? Bastık tamam. Geri aktifleşmeden bir kaçalım. Aç kapıyı reis, ben kaçar. Vay, yerde yeşilimsi bir sıvı var. Bu bizi öldürebilir. Gir buradan. Kaçıyoruz. Şimdi buradan gidebilir miyiz? Hayır, burası bir yere gitmiyor. O zaman tahmin yapacağım. İyi izleyin. Güzel bir tahminim var. Madem biz burada öldük, yanındakinden de öldürürüz. Şu parmağını bir çek. Burada öldürürüz, tamam mı? Öldüğümüz yer buraydı. Burada ölmeyiz. Şöyle bir gitsek. Mesela geçtik, güzel. Burada da ölmezsin herhalde. Ölmedin, güzel. Sıradaki parkur nedir? Bu mudur? Tamam. Bunda ölebilirim belki. Belki de ölmem. Öldüm. Ya burada ölüyorum ya da atlayacağımız yer var ya, orada ölüyorum. Bu kaçınılmıyor yani. Bizim karakter her iki yerden birinde maalesef ölüyor bak. Bak ayağım sarı sıvıya, o sarı yere değmedi, bir temasım yok. Neden ölüyoruz ki? Oraya bir temasım yok. Peki. O zaman kendisinin üzerine zıplarım. Oradan bir gidiş yaparız. Temas yok. No temas yok. Öyle bir şey yok. Sen herhalde Sistemini bozmuşsun. Kafadan biraz sıyırmışsın gibi. Böyle olmuyor. Tamam geçtik bir saniye. Geç. Kapıyı diğer taraftan açsana ya. Bak kapıyı niye kapatıyorsun? Aç kapıyı. Lazerler. Bizi lazerler karşıladı ve benim gene ne oldu? Bilin, tahmin edin. Kellem gitti. Her zaman olduğu gibi. Benim yine kelle gitti. Çok yükseğe zıpladığım için gitti. Fazla yükseğe ufak bir zıplayış gerçekleştireceğiz. Ufak değil bu. Tamam. Bu sefer geçeceğim. Dördüncü denemede geçiyorum. Tamam. Geçemiyorum. Beşinci denemede geçeyim o zaman. Olur mu? Geçebilir miyiz? Tamam. Tamam. Hadi gidiyoruz. Hadi size görüşürüz. Bu kırmızılar bizi öldürür. Hızlı hareket edersek burayı saniyeler içerisinde geçeriz. Aynen öyle. Dikkat. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Biz buraya haksız yere girdik çünkü. Adalet olmadığı için bizi hemen buraya soktunuz. Biz bir şey yapmadık yani. Hak etmedik buraya girmeyi. Vay. Nereye gitmemi istiyorsun? Önde bir basket topu var. Bunu alıp basket atabilir miyim? Öyle bir imkanım var mı? Yok. Öyle olsun be. Öyle olsun be reis. Öyle olsun. Hapishanedeyiz yani. Bunu bize yaptırmıyorsan kaçmadan bir atsaydık. Vay, aynasıza bak. Ne yapıyorsun? Herhalde bayılttık ya da ne yaptık bilmiyorum. Ne oldu? Ne oldu aga? Yine mi geldik? Yakalandık. Hadi bakalım. Şuradan bir kurtulamıyoruz ya. Hiçbir şey demiyorum. Artık bir şuradan kurtulsak ya. Kır şunu. Aç şu kapıyı. Evet. Nereye gidiyor burası? Yine bizi lazerler bekliyor. Lazerler. Şu lazerlerden gerçekten nefret ediyorum ama neyse. Aç kanka şurayı. Tamam gidelim. Vay. Buna mı atlayacağız? Yetişir mi ki? Bakayım. Yetişti. Tamam güzel. Öldüm. Bu sefer de diğerine yetişemedim. Tam atlayış. Hızlı bir atlayış. Uzun bir atlayış yapamadım. Onda öldük. Neyse sorun yok. Atladım. Uzun bir atlayış. Bir uzun atlayış daha. Bir uzun atlayış daha ve gidiyoruz. Burada da basket topu var. Alabiliyor muyum? Alamıyorum. Öyle olsun be reis. Öyle olsun. Gidiyorum ben. Aç şurayı. Ben gidiyorum madem öyle. Klozetten açılmış gidiyoruz. Bu delikten bir gidelim. Bu bizi nereye götürür? Özgürlüğümüze götürür mü? Burada bir şey var. Açıklık var galiba. Bu nereye götürüyor? Helikopter görüyorum. Bu helikopter bizi gerçekten kurtaracak mı? Tamam bineceğim de bu bizi kurtaracak mı? Bu beni gerçekten özgürlüğüme kavuşacak değil mi? Düşmeyecek değil mi? Bak eğer biz bu helikopterle binersek ve biz tekrar yakalanırsak seni bulurum. Adamım, seni bulurum ve sana tahmin edemeyeceğin şeyler yaparım. Mesela işkence edebilirim yani, bilmiyorum. Bindim gidiyorum o zaman. Bak eminsin. İyi. Gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Vallahi hakikaten kaçıyoruz. Henüz şimdiye kadar siren seslerini duymadık. Kurtulmaya başardım mı? Artık hak ettiğimizi yaşıyoruz, özgürüz. İstediğimiz gibi hareket edebiliriz. Merhaba birader. Hapishaneden kaçtın. Gidip diğer parkurlara bakabilirsin diyor. Bir gidelim bakalım, ondan sonra videoyu sonlandırayım. Umarım eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ben oynarken keyif aldım. Birkaç kez öldük ama o bizim karakterin biraz aptallığıydı. Bu nedir? Ay'a mı gidiyorsun? Vallahi mı? Ayın içinde yaşamak isterim ya. Gerçekten gidebiliyor muyum hakikaten? Bir bakayım. Gidebiliyorsan beni bir oraya gönder ya. Merhaba. Bu rokete binersen seni Ay'a uçuracağız diyorsun. Ciddi misin? Alırım bir daha ya. Vallahi mı? Gidelim. Uçur beni. Ay'a gidiyoruz ya. İstediğim şey. Tam istediğim şey. Şu an tam istediğim şey. Özgürlükten sonra Ay'a gidiyoruz. Vay. Vay. Ay'a geldik. Bir dur, aşağı atlarsak ne olur? Ben bir aşağı atlayacağım. Aşağıda ne var? Aşağı atlayacağım. Ne olacak? Öleceğim mi? Merak ediyorum. Merhaba. Ölmedim. Yaşıyorum. Vay. Ciddi misin? Ayda bir iki dakika geçirelim. Ondan sonra videoyu sonlandırayım. Vay. Tam o şeyi yansıtmışlar galiba. Ay'a hiç gitmedim ama benziyor yani. Güzel olmuş, güzel. Da buradaki araba ne iş? Bunu nasıl buraya getirdiniz? Bu şey nedir? Uzay aracı mı? Vallahi mı? Bunu da mı gönderdiniz? Vay, burada inşa ettiniz galiba. Vay. Burada bir hayat var. Yaşam var galiba burada. Güzel. İstediğimiz şey. Belki de gerçekten yıllar sonra burada bir yaşam olacak. Koloni olacak. Bilmiyorum. Beni izlediğin için teşekkür ederim reis. Umarım bu videodan keyif almışsındır. Eğer zor parkur önerilerin varsa yorum yazabilirsin. Onları da bir sonraki bölümde oynayabilirim. Ben zor parkurları seviyorum. Bu çok zor değildi. Takıldık ama bizim karakterin diyorum ya antallığından. Zıplasaydı, tam zamanında hareket edebilseydik o bazı yerlerde ölmezdik. Belki de bu map'in rekorunu kırardık. Hızlı bitirme rekorunu kırardık. Belki onu da yakında yaparız. Bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Wanesdex ekranlarında takipte kalın. Hoşçakalın.